Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızdır parlayacak.
O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Çapla kurban olayım ki en nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanı sana helal.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Kiremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmış çelik zırhları var.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusu tosma, nasıl böyle bir imanı var.
Medeniyet dediğin tek iş kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın.
Siper etleri duysun bayasız ceytan. Doğacaksın sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Basma yerde toprak yer çekme.
Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı.
Ben bu dünyaları alsana bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda.
Şurada fışkıracak toprağa sıksan şurada.
Canı cananı bütün varımı asıl duydu.
Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. İnsanlar ki şehadetleri dinin temeli.
Hepsi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vec ile bin secde eder varsa taşım.
Her celihandan ilahi boşanır kanlı yaşım.
Çıkarır ruhumu celek gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalar sende şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Olsun atik, dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok istiklal.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet.
Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.